Evet. Jigging İsmail. <laughs> Kamışımız Fujin Valhalla. <laughs> Makinemiz Daiwa Saltiga. Jigimiz ne? Belirsiz.
Tolga Çalım.
<laughs> Tolga Çalım.
Oo, Palamut bu ya.
Bu tarafa gel. Bu tarafa gel. Kaç gram jig attın?
70.
Nereye gitti ende? Oğlum neresi palamut endenin?
Oğlum ne diyeyim?
<laughs> Gezdir diyenler seni. <laughs> Gezdirecek diye. Palamut mu lan?
Kuzu lan kuzu.
Kuzu mu? <laughs> Palamutla Orkinos.
Ya yakalarım ya. Bir dur o dedim ben seni ya.
Göster.
Rastgele durduk değil mi?
Rastgele. Boğaz'da.
İyi işte.
Asistlerimiz TC mi?
TC tabii ki de. Şu çakılmış.
Jigimiz ne?
Tolga abinin gönderdiği bir jig.
Pink.
Efsane bir şey. Rast gelsin.
Rast gelsin.